Merhaba sevgili arkadaşlar ve tabii ki siz sevgili kovalar. Evet, büyük bir ay tutulmasıyla karşı karşıyayız bu hafta. Fakat ondan önce bakalım geçtiğimiz haftalarda güneş tutulması yaşadık biliyorsunuz. Ve kovaları iyi bir şekilde etkileyecek aslında bu güneş tutulmanın akslarını ve etkileşimlerini gelecek günlerde görmeye devam edeceksiniz sevgili kovalar. Fakat Plüton etkisindesiniz biliyorsunuz. Plüton on bir Haziran'a kadar sizin burcunuzda kalacak. Sonra tekrar eski evine, Oğlak'a dönecek. Oğlak'ta yine kalacak. yirmi iki iki bin yirmi dört senesinin Ocak ayında yine size geçecek. Böyle değişimli dönüşümle giderek ve iki bin yirmi dört senesinin yirmi Kasım'ından sonra tamamen sizin evinize yerleşecek. Bu fragmanlarda yavaş yavaş gönlünüzü, gözünüzü değişimlere ayak uydurmanız için size yeni sahneler, yeni olaylar getiriyor. Bu olaylar sizi birazcık ilginçleştiriyor tabii ki. Artık siz eski bir kova olmak istemiyorsunuz. Kendinizi yenilediniz. Ve tabii ki Neptün ve Satürn para evinizde. Para ile ilgili, çalışmanızla ilgili biraz para konusunda sizi biraz kısıtlayabilir, sınırlandırabilir. Çünkü sınırlandırması gerekiyor aynı zamanda. Neden diyeceksiniz? Bazı konularda artık yatırımlar konusunda olaylara çok daha ciddi bakmanızı isteyecek. Ve borç para, borç alma, verme bu konularda size belli bir disiplin getiriyor. Daha kararlı ve kaliteli işler ve Satürn'ün verdiği sabır, size sağlayacağı sağlam olanaklar ve aynı zamanda biraz daha kendinizle ilgili sınavlardan geçerek ilerliyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii ay tutulması gerçekleşiyor. Ay tutulması sizin kariyer evinizde. Evet, bu tutulma Türkiye saatiyle saat yirmi otuz dört civarında gerçekleşiyor. Gölgeli bir ay tutulması. Ay tutulmalarında genelde insanlar sıkıntılı gündemden geçerler. Neden diyeceksiniz sevgili arkadaşlar? Her tutulma bizim hayatımızdan bir takım olguları götürür, yerine yenini, yenisini getirir. Ama o sizin mesela çok sevdiğiniz bir eşya olabilir, çok sevdiğiniz bir olay, kopmak istemediğiniz bir ev, ayrılmak istemediğiniz bir sevgili. Ama bunların artık gitmesi ve yerine yenilerinin gelmesi gerekiyordur. Çünkü hayatı deneyerek ilerlememiz konusunda evrenden bize tutulma ile ilgili bir mektup var. Biz de bu mektubu iyi okumak zorundayız. Evet, her ay tutulması veya güneş tutulması hayatımıza bir iz bırakarak giderler ve bu izi biz ömrümüzün diğer zamanlarında da taşırız ve Yaşanan her tutulma tutulmaya etkileyerek bize kocaman bir hayat hikayesi sunarlar. Evet sevgili kovalar, kariyer evinizdeki bu tutulma ile birlikte ailevi ve kariyer konularınız çarpışıyor. Aynı zamanda biraz sıkıntılı bir döngü. Plüton karesi de yaşıyorsunuz ama parasal evinizdeki Satürn ve Neptün sizi olumlu bir şekilde etkilediği için en azından bu ay tutulmasının değişimlerinden size artı olarak dönüşümler de var. Değişim ve dönüşüm ve bu dönüşüm hem aile içindeki olaylar, hem kariyer evinizdeki olaylar, hem kişisel evinizdeki olaylarla sert bir etkileşimde. Ama parasal konularla ilgili olaylar çok daha güzel gelişiyor sevgili arkadaşlar. Daha olumlu olacak, daha özel olacak. O yüzden paranızın sınırlarını iyi takip edin ve aynı zamanda biriktirmeyi de öğrenin. Güzel iş anlaşmaları olacak. Ve aile, tabii ki aile çok önemli. Merkür Retrosu aileyle ilgili sorunları getiriyor. Bu sorunlardan uzun yıllardır bitmeyen, aile içinde yaşanan bir takım sıkıntıların artık su üstüne çıkması ve olayların sonuç almasını isteyeceksiniz. Kariyerinizde iş değiştirmeniz olabilir, yepyeni bir işe yelken açıyor olabilirsiniz. Burada uzun süredir sonuçlanması ve gitmeniz gereken ya da büyümeniz gereken konudur. Belki bir işten çıkma, işten ayrılma, yeni iş kurma ya da iş yerdeki skandalların gözler önüne serilmesi, sizi uyandırması. Yani bu olaylarla kendinizle ilgili yeni bir level atlama döneminiz başlıyor. Sıkıntılı, sert bir dönem ama bunun altından kalkabileceğiniz muazzam bir resimde sizi bekliyor. Evet sevgili kovalar, haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın.